Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bursa Mudanya Bademli'deyiz. Avlu Bademli projesini geziyoruz. İçeriden devam edelim. Paris İnşaat'a ait arkadaşlar Avlu Bademli projesi. Bizim gezdiğimiz daire dört artı bir daire. Daha önce bu projenin dubleks dairesini gezmiştik. Bugün sizlerle normal katını gezeceğiz. Daireyi anlatmaya başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıyeten gezmemi istediğiniz projeleri ve semtleri, anlatmamı istediğiniz detayları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdi girişten başlıyoruz. Hemen sağ tarafımızda altı kapılı bir portmanto alanımız var. Dolapların üstleri ayna, altları e, lake olarak tercih edilmiş. Bu şekilde göstermek istiyorum. E, raflı alanlar kullanılmış. E, raflı alanların kalın olması dolapta daha estetik durmuş. Hemen aşağıya doğru indiğimizde bunu göstereceğim. E, burada tesisat alanı portmantonun içerisine gizlenmiş. Hemen diğer kapakları da açıp gösterelim. Askılık bölmesi olarak düşünülmüş ve üst tarafı boş bırakılmış. Bu kısımda raflı bölme olarak tasarlanmış ve altına iki adet çekmece yerleştirilmiş.
Burada akıllı ev sistemi var arkadaşlar. Alpro marka tercih edilmiş akıllı ev sistemi. Yerlerde yüz yirmiye yüz yirmi seramikler kullanılmış. E, seramik rengi vizon rengine yakın bir renk tercih edilmiş. Özellikle evin doğramaları genel olarak vizon rengi tercih edilmiş ve buna uygun olarak leke süpürgelikler kullanılmış. Burada da vizon rengine yakın seramikler kullanılmış. Tavana hemen değinmek istiyorum. Hem mutfak kapısının üzerine hem de portmantonun üzerine spot aydınlatmalar yerleştirilmiş. Avize için herhangi bir yer bırakılmamış. Led aydınlatma döşemek için de asma tavan uygulaması yapılmış. Hemen solumda mutfak var. Karşımda da salon var arkadaşlar. Bu e, genişçe bir koridorumuz var. E, koridorda da dört odamız var. E, çamaşır odası ve banyolarımız mevcut. Salondan başlayalım evi anlatmaya. Salonumuz otuz dört metrekare arkadaşlar. Oldukça geniş ve büyük bir salon. Tam kare değil ancak e, tam dar uzun dikdörtgen bir salon da değil. O açıdan daha kullanışlı ve elverişli olmuş. E, bunu çok sevdik. E, lake süpürgelikler kullanılmış. Lake süpürgelikler on beş santim tercih edilmiş. Yerlerde lamine parkeler kullanılmış. Bu ev yerden ısıtma sistemiyle ısınan bir ev. Bu açıdan lamine parke kullanılması ve e, tamam, buraya geçiyorum. Yerlerde lamine parkeler tercih edilmiş. Parke rengi de vizon rengine yakın bir meşe rengi tercih edilmiş arkadaşlar. Salonu aydınlatmak için iki adet ışık kaynağı bırakılmış. Biri ikili bir pencere sistemi, diğeri de bu taraftan geldiğimizde göstereceğim tüm duvar cam olacak şekilde balkona açılan bir cam ve kapı sistemimiz mevcut. Salon tavanında spot aydınlatmaları için e, asma tavan uygulaması yapılmış. İki adet de avize için yer bırakılmış. Bu gördüğünüz duvar T V duvarı olarak düşünülmüş. Prizler ve uydu alıcı sistemi bu duvara yerleştirilmiş. Aynı şekilde bu duvara da e, ışıkları yakabilmek için de anahtarlar yerleştirilmiş. Bir adet klimamız var arkadaşlar salonumuzda. Buradan Airfel marka tercih edilmiş klima. Şöyle e, salona, balkona çıkan kapıyı da göstermek istiyorum. Gerçi bizim gezdiğimiz dubleks dairede de ben bu evin kapılarına bayılmıştım. Evin tavan yüksekliği standart tavan yüksekliğinden uzun arkadaşlar. Bu yüzden e, hem e, kapı boylarının, cam boylarının da tavana kadar olması evi daha da yüksek ve ferah göstermiş. Bu özelliğini çok sevmiştim. Tüm duvar cam olacak şekilde e, pencereler yapılmış. Buradan balkona çıkabiliriz. Ekepen Dikoning kullanılmış arkadaşlar. P V C'de yine vizon rengi tercih edilmiş P V C'lere. Balkona çıkalım mı? Balkona gel.
Balkondayız arkadaşlar. Balkonumuz yirmi bir metrekare. Balkon zemininde altmışa yüz yirmi vizon rengi seramikler kullanılmış. Balkon korkulu olarak da lamine cam tercih edilmiş. Lamine camın üzerine de e, ince profiller geçilerek korkuluklar tamamlanmış. Çok ince ve şık bir korkuluk görünümü kazanılmış. Bir bütünlük elde edilmiş arkadaşlar. Gezdiğimiz site on beş dönüm üzerinde kırk sekiz daire olarak inşa edilmiş. Bu açıdan çok sakin ve inanılmaz dinlendirici bir site. E, sitemiz havuzlu arkadaşlar. E, çocuk oyun alanları var, golf sahaları var, tenis kortu var, basketbol sahası var, açık yüzme havuzu var, kafeteryası var. E, gayet donanımlı bir site. Özellikle küçük çocuğunuz varsa ya da sakinlik istiyorsanız, dinginlik istiyorsanız kesinlikle çok güzel e, biçilmiş bir kaftan. Ben çok beğendim açıkçası. Gezdiğim evlerde, gezdiğim sitelerde e, arasından yaşamayı düşündüğüm sitelerden bir tanesi ileride inşallah nasip olur. Evet, çok lak lak ettik. Hemen devam edebiliriz arkadaşlar. Burada balkonda diğer gezdiğimiz dubleks dairede yoktu ama bunda mevcut separatörler kullanılmış arkadaşlar. Separatörleri çok seviyorum. Hem e, dekoratif olarak çok beğeniyorum arkadaşlar. Dışarıdan bakıldığında hoş şık bir hava katıyor. Hem de e, görünmesini istemediğimiz e, alanları, muhafaza etmek istediğimiz alanları çektiğimizde bize e, güzel, dışarıdan görünmeyecek bir alan sağlayabiliyor. Bu açıdan onları beğeniyorum. Burada dört tane separatör var arkadaşlar. Bir tanesi yan duvara, yan balkonun diğer cephesi için konumlandırılmış. Bu cephesi için de üç adet separatör kullanılmış. Burada kombi dolabımız var arkadaşlar. Kombi dolabımız da vizon rengi tercih edilmiş. Kombi dolabımızın içerisine e, kombisi yerleştirilmiş. Şöyle, bu da mıknatısı çok fazla ses yapıyor. Buradan e, balkon, <laughs> balkon değil mutfak. Buradan e, mutfağa geçiş için bir adet pencere bırakılmış. Bu pencereler de yerden tavana kadar yapılmış. Bunu da çok seviyorum. Çok da güzel duruyor arkadaşlar. Buradan girmeyelim mutfağa bu sefer. Dolanalım. <laughs> Mutfağa girişte arkadaşlar hemen kapıya değinmek istiyorum. Sürgülü bir kapı sistemi var mutfağın. Şu şekilde göstereyim. Kapının orta kısmına e, füme rengi cam tercih edilmiş. Kapılarda vizon rengi tercih edilmiş. Buradan içeriye doğru girelim. Mutfak on beş metrekare arkadaşlar. Mutfağın yer zemininde koridorda kullanılan seramiklerle aynı seramik kullanılmış. yüz yirmiye yüz yirmi e, vizon tonlarında e, açık renk, vizondan bir ton daha açık e, mermer desenli seramikler kullanılmış. Mutfak dolaplarında şöyle göstermek istiyorum. Hafere marka tercih edilmiş arkadaşlar. Bütün doğramalar lake kapak kullanılmış.
E, aspiratör gömme olarak tercih edilmiş ve dolabın içine gizlenmiş. Şöyle göstereyim. Özellikle son zamanlardaki projelerde aspiratörlerin dolap içine gizlenmesini çok seviyorum. Her gördüğümde de söylüyorum. Tabii yine de büyük davlumbazlar kullanılabiliyor ama e, biz daha çok böyle şeyler tercih edebilir olduk ev hanımları olarak. E, Siemens marka üçlü ankastre seti mevcut arkadaşlar. Davlumbazı, ocağı ve fırını mevcut. Ocak beşli ocak tercih edilmiş. Çimstone tezgah kullanılmış. Kullanılan çimstone tezgah tezgah arasında da devam ettirilmiş. Hemen ocağın altında genişçe bir kaşıklık alanımız mevcut arkadaşlar. Onun altında da iki adet çekmecesi mevcut. Şu alana bakmak istiyorum. Raflı alanlar kullanılmış arkadaşlar bu alanlarda. Burada da raflı bir alanımız var. Hem yukarısını da göstereyim. Zor olmayacaksa. Raflı alanlar tercih edilmiş. Lavabonun hemen üstünde arkadaşlar camlı iki kapılı bir dolap kapağı kullanılmış. Şöyle açayım. Bunların içine de raf olarak cam tercih edilmiş. Cam raflar kullanılmış. İç aydınlatma kullanılmış arkadaşlar. Özellikle dekoratif objeleri ya da mutfakta öne çıkmasını istediğiniz objeleri buraya koyarak, bardakları da olabilir, Ön plana çıkarabileceğiniz bir alan gibi düşünülmüş. Bu açıdan sevdim. Özellikle firmalar yaparken dekorasyonu da düşünmeleri benim hoşuma gidiyor. Franke marka evye tercih edilmiş. Yine Franke marka armatürler kullanılmış. Armatürler uzamalı armatür. Özellikle böyle evyeleri yıkamak için bu tarz armatürler çok işlevsel olabiliyor. Lavabo altına bakalım. Çöp kutusu yerleştirilmiş lavabo altına. Burada da yine raflı bir dolap alanımız mevcut. Hemen karşı duvara geçtiğimizde arkadaşlar oldukça büyük bir buzdolabı koymak için alan bırakılmış. Onun yan tarafı şöyle göstereyim. Kiler dolabı olarak yapılmış, raflı alanlar bırakılmış. Dilerseniz çekmece vesaire ekleyerek de burayı daha işlevsel hale getirebilirsiniz. Buzdolabının üzeri yine raf alanı olarak e, dizayn edilmiş. Fırınımız mevcut arkadaşlar. Dediğim gibi Siemens marka üçlü ankastre seti var. E, bu alanda da raf alanımız mevcut. Mikrodalga yeri bırakılmış arkadaşlar. Onun altında da yine bir raf alanımız, fırının altında da bir raf alanımız mevcut. Eğer ki e, ankastre bir bulaşık makinesi kullanmak istiyorsanız onun için de burada bir e, kapak bırakılmış. Özellikle yeni yapılan projelerde bunu devamlı görmeye başladım. Biz ev alırken yoktu böyle bir şey. Bırakmamışlardı ama şimdi yeni yapılan projelerde bu kapağı illaki bırakıyorlar. İyi de bırakıyorlar. Sonradan tamamlamak daha zor olabiliyor. E, masa alanı olarak düşünülmüş arkadaşlar.
Prizler yerleştirilmiş, uydu sistemi yerleştirilmiş. Ee, buraya bir tane de raf alanı bırakılmış. Onun hemen üzerinde de Airfel marka klimamız mevcut arkadaşlar. Mutfağı aydınlatmak için spot aydınlatmalar kullanılmış. sekiz adet spot aydınlatmamız var tavanda. Balkondan gösterdim gerçi mutfağın kapısını ama göstereyim mi daha? Bu duvarda da balkona çıkış için kullanacağımız bir pencere sistemimiz mevcut. Bu kulplar çok değişik biliyor musun? Böyle yapınca açılıyor. <laughs> Şöyle buradan da balkona çıkış alanımız mevcut arkadaşlar. Mutfaktan çıkalım, koridorlarda devam edelim. Koridordayız. Koridorda birazcık anlatalım ya. Önce şey yapmadan. Koridorda da arkadaşlar yüz yirmiye yüz yirmi e, vizon renginde seramikler kullanılmış. Burada küçük bir lavabomuz var arkadaşlar. E, misafir lavabosu olarak düşünülebilir. Tek bir klozet var. Bir, e, gömme sifon sistemi mevcut. Bir adet de dolabı ve aynası mevcut. İçerisine girmeden göstereyim dedim. Kapılarda şu detaya değinmek istiyorum arkadaşlar. Burada anlatayım onu. E, tabandan tavana kadar bir kapı yapılmış arkadaşlar. Kapı yüksekliği standart kapılardan zaten yüksek olarak yapılmış. Arta kalan bölümde bir parçayla e, tavana kadar uzatılmış. Özellikle e, evin girildiği andan itibaren çok net ve bütün görüntü oluşturuyor. Ben çok beğeniyorum. Lake süpürgelikler on beş santim olarak koridorda da devam etmiş arkadaşlar. Buradan geçtiğimizde burada da genel banyo var. Onu da anlatalım, sonra odalara geçelim. Genel banyodayız arkadaşlar. Çimstone lavabolar kullanılmış. Lavabonun altında şu şekilde raflı alanlar yapılmış. Yine lake kapak tercih edilmiş. Aynanın iki yanı da bu şekilde depolama alanı olarak tasarlanmış. Aynısı burada da yapılmış. Şöyle göstereyim. Raflı bir alan bırakılmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Cam bir duşakabin sistemimiz var. Grohe marka ev armatürler tercih edilmiş. Burada kullanılan seramikler arkadaşlar altmışa yüz yirmi. E, kapının hemen arkasında klozetimiz var. Onu da zaten göstermeye gerek var mı? Yok. Yok. Vitrifiye ürünleri de Grohe tercih edilmiş. Koridorun e, tavanında ise kaç adet? iki, dört, altı, sekiz adet spot aydınlatma kullanılmış arkadaşlar. Kullanılan spotlar genel olarak odaların e, kapı önlerine denk gelecek şekilde ayarlanmış. E, ne yapayım? Gireyim mi bu odaya? Gidiyorsun. <laughs> on dört metrekarelik ilk odadayız arkadaşlar. Oturma odası gibi düşünebiliriz bu odayı. Yer zemininde e, laminant parkeler tercih edilmiş. Duvarda ikili bir penceresi kullanılmış. E, duvar boyaları da e, açık gri rengine boyanmış. E, kapılarda da e, söylediğim gibi vizon rengi tercih edilmiş. Kullanılan laminant parke çok açık renkli bir meşe rengi arkadaşlar. Şuna değinmedim. Bu duvarda T V duvarı olarak düşünülmüş arkadaşlar. Priz ve uydu alıcı sistemi bu duvara yerleştirilmiş. on dört metrekarelik odanın yan odasına giriyorum arkadaşlar. Burada da e, çocuk odası olarak düşünebilirsiniz burayı. Burada çünkü e, uydu alıcı sistemi camın hemen yanına yerleştirilmiş. Diğer odada kullanılan parkeler aynı renkte bu odada da kullanılmış. Yan odaya geçmeden çamaşır odasını anlatayım mı? Odanın hemen karşısında arkadaşlar çamaşır odası mevcut. Böyle gelin anlatayım size. Burada çamaşır makinesi ve kurutma makinesi koymak için alan bırakılmış arkadaşlar. Onun hemen üzerine raflı bir alan yapılmış. Buralar bu şekilde değerlendirilmiş. Raf alanları tam terse kalacak size ama burada da bir raf alanı mevcut. Şöyle göstermek istiyorum. Dar bir alan bırakılmış ama ütü masası koymak için e, gayet kullanışlı ve elverişli bir alan. Burada da şöyle geçersen daha net göstermiş olacağım onu. Hemen şöyle gösterelim. Raflı bir alan bırakılmış. Oldukça geniş bırakılmış arkadaşlar raf alanları. Burada bile on beş santim laget süpürgelik kullanılmış Cemşan. Ne diyorsun? Sayın Cemşan.
Evet, devam edelim.
<laughs> Devam edelim. <laughs> Hadi gel içeriden devam edelim. Evet. Çamaşır odasından çıktım. on dört metrekarelik birinci odayı gezdim. on metrekarelik ikinci odayı gezdim. on bir metrekarelik de üçüncü odayı geziyorum arkadaşlar. Şöyle geçelim. Malzeme kalitesi olarak diğer odalarla aynı zaten. E, onda herhangi bir e, şey yok. Kullanılan malzemenin rengi de aynı. Meşe rengi kullanılmış parkeler, duvarlar aynı renge boyanmış. on bir metrekarelik bir oda. Burada yatak odasından da çıkış yapılabilen küçük bir balkon alanımız var. Burada da balkona geçiş için bir kapı bırakılmış. Uydu alıcı sistemi bu duvara yerleştirilmiş. Oldukça fazla priz yerleştirilmiş eve. Sadece bu odada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane priz var arkadaşlar. Prizin <laughs> bol olduğu odaları seviyorum. Özellikle teknoloji çağındayız. Bir sürü şey, bir sürü şeyi <laughs> <laughs> Bir sürü şeyi şarj etmemiz gerek, gerekebiliyor. O yüzden prizlerin çok olması kullanışlı ve elverişli oluyor. Bu odadan çıktığımızda hemen yanımız arkadaşlar ebeveyn odası. Ebeveyn odasındayız arkadaşlar. Ebeveyn odası on üç metrekare. Yer zemininde açık renkte meşe rengi laminat parkeler kullanılmış arkadaşlar. Ebeveyn banyosunun bulunduğu e, alan, ebeveyn giyinme odasının bulunduğu alan. Hangisinden başlayalım? Buradan başlayalım. Önce burayı anlatayım mı ama? Önce, öncelikli olarak ebeveyn odasını anlatalım arkadaşlar. Yatak başlığı olarak şu duvar düşünülmüş. Prizler ve anahtarlar buraya yerleştirilmiş arkadaşlar. Yatak başlarına ikişer adet priz yerleştirilmiş. Karşı duvara da iki adet priz yerleştirilmiş. Bu <laughs> bayağı bol priz yerleştirilmiş. Ee, hemen yatağın diğer tarafında arkadaşlar kapının karşısında penceresi mevcut. Gayet boydan genişçe, büyükçe bir pencere alanı var. Buradan devam ettiğimde de arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Giyinme odası için bir alan bırakılmış. Gel önce giyinme odasını anlatalım. Giyinme odası arkadaşlar beş buçuk metrekare altı metrekare diyeyim ben oraya. Giyinme odasını bölmek için dolaplar yapılmış. Dolap kapakları da füme rengi camlar tercih edilmiş. Kulp olarak da alüminyum kulplar tercih edilmiş. Şöyle göstereyim. dört tane çekmecesi var arkadaşlar bu dolapta. Üstü de üç adet raf şeklinde yapılmış. Özellikle giyinme odalarında bu tarzda kapı vesaire olmayacaksa dolaplarda mutlaka kapak olması gerekiyor diye düşünüyorum. Çok fazla toz oluyor. Hele bizim gibi evinizde hayvan yaşıyorsa mutlaka <laughs> kapak yaptırmanız gerekiyor. Askılık alanı olarak tercih edilmiş arkadaşlar. Üstte de küçük bir raf alanı bırakılmış. Şöyle şurayı da göstereyim. Burada da bir raf alanı ve askılık bölmesi mevcut. Burası tabii daha böyle elbise vesaire asmak için yapılmış. Daha uzun. Onun üzerinde de iki adet raf alanı var. Burada da yine aynı şekilde arkadaşlar e, askılık bölmesi bırakılmış ve üzerinde iki adet raf alanı olarak yapılmış. Bu arada dolap yükseklikleri de tabandan tavana kadar yapılmış, yarıda bırakılmamış. Burada da şöyle e, karşılıklı olarak aynı yapılmış aslında. Burada da iki adet askılık bölmesi var. Daha böyle gömlek vesaire asmak için e, düşünülmüş bir alan gibi. Hani burası bir eşin, burası bir eşin olarak düşünülebilir aslında. Burada da e, üstünde üç adet raf alanı ve altında da dört tane çekmecesi mevcut.
Çekmecelerin ön yüzleri de füme rengi cam tercih edilmiş arkadaşlar. Oldukça şık ve dekoratif gözüküyor. Giyinme odasından balkona çıkan bir adet kapımız var arkadaşlar. Şu balkonu gösterelim mi? Hadi gel onu da gösterelim. dört metrekarelik arka balkondayız arkadaşlar. Bu balkona iki adet giriş var. Bir tanesi ebeveyn yatak odasından, diğeri de on bir metrekarelik küçük odadan. Burada hemen dar bir alan var oraya geçmek için. altmışa yüz yirmi e, vizon renginde seramikler kullanılmış. Bu balkon zemininde balkon duvarları da vizon renginde boyanmış. Balkon korkulu olarak da e, lamine cam tercih edilmiş. Lamine camın üzerine de ince bir profil yardımıyla e, balkon korkuluğu tamamlanmış. Şimdi ebeveyn banyosunu anlatalım. Ebeveyn banyosuna giriş için sürgülü bir kapı sistemi kullanılmış arkadaşlar. Kullanılan tüm sistemler Hafele marka. Bunu bir daha belirtmiş olayım. Ebeveyn banyosu arkadaşlar üç metrekare. Ebeveyn banyosunda kullanılan e, seramikler ve fayanslar aynı tercih edilmiş. Vizon renginde desenleri, mermer desenleri mevcut arkadaşlar. Çok aydınlık ve şık gözüküyor. Aynanın arkası dolap sistemi olarak tasarlanmış. Böyle göstereyim. E, Grohe marka armatürler tercih edilmiş. Çimstone tezgahlar kullanılmış. Şöyle göstereyim. Tek çekmeceli bir banyo dolabımız mevcut arkadaşlar. Burada prizlerimiz var. Burada da bir adet anahtarımız var. Duş alanını ayırmak için temperli cam kullanılmış arkadaşlar. Yarım olarak tercih edilmiş bir e, duşakabin mantığıyla yapılmamış. Aynı şekilde ıslak zeminle kuru zemini ayırabilmek için de bir mermer çıta kullanılmış ve e, cam panel mermer çıtanın üzerine yerleştirilmiş. Duş alanında bulunan armatürler de Grohe marka tercih edilmiş. Vitrifiye ürünü de Grohe marka tercih edilmiş. Aydınlatma olarak iki adet de spot aydınlatmalar kullanılmış. Onu da göster. Buradan kapanışa geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bursa Mudanya Bademli'de Avlu Bademli sitesini gezdik. Avlu Bademli sitesi Paris İnşaat'ın yaptığı bir projeydi. Şu anda sitede oturum başlamış. Biz dört artı bir ara kat dairesini gezdik. Bu daireyle ilgilenmek isterseniz iletişim bilgilerini açıklama kısmına yazıyorum. Kendileriyle iletişime geçerek bu veya daha farklı daireler için kendileriyle görüşebilirsiniz. Projenin genel özelliklerine de değinmek istiyorum arkadaşlar. Projemizde açık yüzme havuzumuz mevcut, spor alanlarımız mevcut, tenis kortumuz, mini golf alanları, çocuk oyun alanları, kafeteryası mevcut. Gayet dolu bir yaşam alanı aslında burası. Özellikle daire sayısının az olması, yüz ölçüm olarak geniş bir alana yayılması itibariyle de sessiz sakin bir site.
E, tercih etmek isteyenler için e, düşünülebilir güzel bir alternatif arkadaşlar. Ben siteyi çok beğendim. Zaten bu sitede gezdiğim bir e, dubleks daire vardı. E, ara kat dairesini bilhassa gelip görmek istedim açıkçası. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz ve izlediğiniz için. E, videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.